Bosna Çukurçeşme durağında bir vatandaşlar arasında bir tartışma yaşanmış.
80-161 merkezde anlaşıldı efendim, takip ettik.
Gençler ne oluyor, hayırdır?
Sakin.
Dur abi, sakin olsana sen ya.
Ne diyorsun lan sen?
Kelepçe atmak zorunda bıraktırma bak. Komiserim. Silah lan. Komiserim kaçıyor kaçıyor, araçta kaçıyor.
Silahlı şahıs konusu aktarıyorum. Şu an Cumhuriyet Meydanı'ndan doğru kaçmaya başlar.
Gel lan buraya. Gel buraya. Rahat dur lan, rahat dur.
Ya bıraksana abi.
Sus lan.
Öldüreceğim abi, seni de öldüreceğim.
Kaldır ellerini. Yaslan araca, yaslan.
Silah kime ait?
Başka var mı delici kesici bir şey üstünde?
Bize ait.
Oğlum hepinize mi ait silah?
Evet komiserim.
Aranmam var oğlum.
Ne aranması abi ya?
Gel lan buraya.
Tamam abi, tamam, vurma vurma abi, abi vurma abi.
Yürü.
Neyse abi, şansımı denedim. Yine girecektim ha öyle abi öyle.
Herkese merhabalar. Yeni bir GTA 5 videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Polis Roleplay serisine asayiş olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine her zaman olduğu gibi ortaya karışık doğaçlama senaryolarla asayiş devriyemizi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar önümüzdeki videoda gerçek hayatın yeni bölümü gelecek. Alıştık bayağıdır yine ceza yazmaya, biraz da ceza yiyen tarafa geçelim. Siz yorumlarda yazmadan ben bölüm başında söyleyeyim. Biz de özledik bayağıdır araba ortamını, arabayla dolaşmıyorduk. Biraz özletelim dedik. Biz kendimiz de özledik. Neyse fazla da lafı uzatmadan bölümümüze başlayalım. Herkese iyi seyirler. Oh komiserim, kesene bereket.
Ayın 15'i gelmeden gene kilitledin hesabı bana, hadi hayırlısı bakalım.
Komiserim bir poğaçanın lafı mı olur ya? Yat tamam, maaşlar yatsın tamam, ben simidim benden hadi ya.
Gelecek ayda sen ısmarlarsın. Hadi bakalım, kazasız belasız vukuatsız bir gün olsun inşallah.
Hadi bismillah. Komiserim ne olacak bizim bu promosyon mevzuları ya?
La bayağı balonlar dönüyor ya, GMG muhabbetleri dönüyor ya.
Ben zannetmiyorum hiç öyle ama.
Hayırlısı olur inşallah Semih.
İnşallah bakalım komiserim.
Geçen bizim trafikçinin konusu ne oldu ya? Bir arbede yaşanmış, bilgin var mı hiç senin?
Yok komiserim, duymadım, kimin?
Ceza yazmış, sonra karşı taraf mukavemet göstermiş falan.
Vallahi komiserim her gün ayrı bir olay yaşanıyor, artık yetişemiyorum ki.
Hiçbir değerimiz kalmadı ya. Nasıl olacak böyle hiç bilmiyorum valla. Semih sen bugün arabayı yıkadın mı?
Komiserim vallahi bu aralar bir lodos modos dediler, havalar açıktı, bir su tuttuk da. Genel bir baş ağrısı da var, var mı sizde?
Lan gözünü seveyim. Oluyor, yorgunluktan oluyor o ya. Bir de bu aralar denetim falan olacakmış.
Ya.
Arabayı gözünü seveyim yıkamadan durma.
Harbi.
Aynen aynen, haftaya geleceklermiş Ankara'dan denetlemek için.
Bir temiz tutalım o zaman ya.
Böyle gün içinde boşta olursan bir yıka.
Gene çok kirli değil zaten de yağmur yok bu ara. Lan bu araba daha demin geride değil miydi ya? Komiserim alayım mı şunu ya?
Aynen aynen. Bir kontrol edelim ya. Bir bakalım. Baksana müzik de çalıyor son ses.
Tır kornası mı var lan?
547 sağa çek sağa.
Kaçmasa var he, yanaştı. Neyse. Haydi bakalım bir kontrol edelim.
Buyur abi.
Oğlum ne bu arabanın hali böyle?
Abi düz yolda çeviriyorsunuz ya.
Oğlum düz yolda çeviriyoruz da aynan yok. Araba yerde gidiyor.
Taktırmaya gidiyorum. Kaldırmaya gidiyorum.
Her şeyde bir bahane var oğlum. Ne bu lan böyle?
Ne abi zaten düz yolda çeviriyor.
Bas bakayım kornaya.
Niye?
Bas bir bakayım.
Az.
Ulan var ya, tam bağlanacak adamsınız ha.
Abi biz de bundan zevk alıyoruz ya.
Gel bakayım şöyle araçtan dışarı.
Var mı üstünde delici kesici alet bir şey?
Yok abi, hiçbir şey yok.
Kimliği alayım.
Şöyle vereyim abi.
Arabaya böyle basıyorsunuz. Kasislerden geçeceğim diye uğraşıyorsunuz ya.
Vallahi komiserim.
Yok abi, çapraz mapraz yapmıyorum, ben dümdüz geçiyorum.
Kaldır bakayım elleri. Üstünde bir şey yok komiserim. Komiserim kimlik de temiz, bir aranması falan bir şey yok. Al kimliğini.
Sağ olun.
Bak görmeyelim bu arabayı bir daha böyle ha. Trafik çarptırma bana.
Tamam abi.
Hadi devam et.
Hadi iyi günler abi, kolay gelsin.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Komiserim hangi birini toplayacaksın ya?
Allah'tan Bir şey çıkmadı ya.
Oy oy.
Merkez 80-161.
80-161 merkez dinlemede.
Bosnacıklı Çeşme durağında bir vatandaşlar arasında bir tartışma yaşanmış.
80-161 merkezde anlaşıldı efendim, takip ettik, intikal ediyoruz.
Evet komiserim, gün gene boş geçmiyor.
İnşallah büyük bir olay yoktur ya. Şimdi hastane raporuyla, karakoluyla inşallah uğraşmayız.
Hadi hayırlısı bakalım. Tatlıya bağlayabilirsek iyi. Şikayetçi olmasınlar da.
İnşallah bakalım Semih'im ya.
Yüzdeki durakta galiba oradan bahsettiler.
Tamam abi dur.
Ne oluyor ya, bir kalabalık var burada.
Ha burasıymış. Şu karşının aksine bir çekelim seni. 80-161 merkez bilinen konuyu intikal ettik. Birer bilgi aktaracağız, tamam.
Merkez 80-161. Takip et.
Ulan bana bakın.
Kardeşim sen sakin olsana, bak polis geldi.
Beyler Sakin.
Polis geldi.
Sakin.
Saçını başını yolarım ha.
Gençler ne oluyor, hayırdır?
Sakin.
Dur abi sakin olsana sen ya.
Lan saçım mı vardı olacağım?
Hayret bir şey, ben böyle Bir rezil bir şey görmedim, yaşamadım ben ya.
Kas kafayım ben çakal. Lan kes sesini, yayık ağzına bir tane korum seni.
Hey hey. Topla lan ağzını.
Sakin. Sakin.
Dur.
Hayırdır?
Zekalı. Biz ibnelerin de yaşamaya hakkı var köpek.
Hayırdır arkadaş?
Ya komiserim bunlar
Tamam.
Kardeş.
inmiş mi, ittirmiş mi kendini?
Beyefendi sakin, sakin.
Ne yapmış bunlar?
Senin gibi ben...
Hayırdır?
Gelmiş ittiriyor beni ya.
Beyler.
Sabahtan beri taciz ediyor beni ya.
Sen ne video çekiyorsun oğlum? Kapatsana.
Beyler polis geldi.
Abicim çekme, çekme abicim sen de kapat.
Kapatsana, film mi oynatıyoruz burada? Çakal.
Tamam.
İkidir duruyor ya.
Genç gel sen buraya.
Sen ne konuşuyorsun lan hala?
Geç şöyle.
Tamam şey beyefendi sakin olun ya.
Ne konuşuyorsun
Kardeş konu ne?
Uzak durur musun?
Bana bak arkadaşlar.
Sakin ol dayı.
Uzak durur musun?
Dağıtın şurayı bir. Fazlalıklar geçsin şöyle. Dağıtın şurayı bir.
Abi olayı anlatabilir miyim ya?
Söyle.
Yani bak toplu taşımadayız. Diyor ki beni niye itiyorsun? Bana niye dokunuyorsun? Beni tecavüz etmeye mi çalışıyorsun?
Evet iteleyip iteleyip duruyorsun beni.
Yok
Hayvan.
Allah.
Yapmadın mı?
Kemal Soylu 31
İttin mi?
Kardeşim toplu taşımadayız.
Ah,
İtme diyor ya bir de bana.
Birbirimizi ittirebiliriz.
Hataylıyım kardeşim.
Yani toplu taşı arkadaki abla da beni ittiriyor yani. Ne tecavüz mü ediyor şimdi abla bana?
Kimse kimseyi ittirmedi bu arada
Bakın.
Çok hareketli.
beyefendi. Arkama gelip ittiniz beni turnikelerden beri ya. Ayıp ya.
Arkadaşlar
Kardeşim burası toplu alan yani.
Ben
Tamam bir saniye, bir saniye.
Ben
Tek tek arkadaşlar.
Belli ki yanlış bir anlaşılma olmuş.
Öğret.
Abi bak hala çekiyor, elimden bir kaza çıkacak ha.
Hep gör.
Dayı sen kapatsana kamerayı ya.
Abicim geri bas, geri bas. Bak zor kullandırmak zorunda bırakmayın. Geri bas.
Ben öğretmenim kardeş,
Tamam tamam hocam. Bir saniye olaya müdahale ediyoruz lütfen.
Tamam Size görevinizi yapın.
Yaklaşma bana. Yaklaşma bana. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma.
Belli ki yanlış bir anlaşılma olmuş. Yani şimdi karakola gitmeyle uğraşmayalım. Tatlıya bağlayalım gidelim.
Ya benden uzak dursun da ne yapıyorsa yapsın ya.
zaten.
İkide bir yanaşıp duruyor.
Ya ben sana niye yakın zaten oğlum, gay miyim ben?
Hayret bir şey ya.
Gay miyim ben?
Beyefendi.
Hayırdır?
Harbi elli içinde top.
Öyle konuşmayalım.
Tamam beyefendi bak bir yanlış anlaşılma olmuş.
Ne diyorsun lan sen?
Arkadaşlar öyle konuşmayalım, ayrılın.
Abisi bak.
Abi ayrıl ayrıl.
Geç şuraya kelepçe atmak zorunda bıraktırma bak.
Top diyor lan bana.
Beyefendi sakin olun siz, tamam.
Tamam beyefendi dediğim gibi bir yanlış anlaşılma olmuş herhalde. Şikayetçi misiniz?
Benden uzak dursun da hiç şikayetçi falan olmam ya.
Kardeşim, akbili bassana orada. Akbili niye basmıyorsun?
Tamam.
Uzak dursun yeter.
Tamam abicim hadi sen biraz ötede bekle. Gel şöyle.
Gidiyorum ben abi, hadi Allah'a emanet.
Beyefendi var mı şikayetiniz?
Yok yok şikayetçi değilim de uzak dursun böyle ayılar ya.
Tamam tamam sıkıntı yok, biz uzaklaştıracağız onu.
Ay tamam çok teşekkür ederim memur.
Hadi Semih, gidelim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi çalışmalar.
Videoyu sil oğlum.
Yakışıklıya bak.
O videoyu sil.
Bak ben öğretmenim. Ben de böyle konuşma.
Genco gel. Tamam tamam gel bak. Gel oğlum gel. Niye zorluk çıkartıyorsun?
Abi adam bana şey yapıyor ya.
Tamam oğlum görmüyor musun o adamı? Sen ne diye ona takaz oluyorsun?
Bunlardan ya. Mahallede doluştular bu aralarda, bunlar meşhur oldu, anlamadım ki ne.
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet abi sokakta oturuyorum.
Tamam oğlum oradaki adama gidip niye salça oluyorsun sen?
Olmuyorum abi, ne ittirmişim ya, toplu taşıma dez arkadaki abla beni ittirdi, ben de ona çarptım azıcık yani. Adam ilan etti.
Memur Bey doğru diyor bak. Doğru diyor memur bey.
Şimdi sen devam et. Tamam.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Dayı da şahit.
Tamam arkadaşlar hadi devam edin, uzatmayın konuyu.
Kolay gelsin abi, hayırlı görevler.
Eyvallah eyvallah sağ ol.
Yürü Memocan.
Ya konunun saçmalığına bak ya.
Allah komiserim anlamadım.
Şu konuyu bir kapatayım telsizden de. Ezan
Kolay gelsin memurum.
Eyvallah eyvallah sağ olasın.
Benlik bir şey var mı?
Yok yok sıkıntı yok, tamam tatlıya bağladık ya.
Teşekkür ederim. Tamam kolay gelsin.
Haydi kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Hadi kolay gelsin.
80-161 merkez.
Merkez 80-161 dinlemedim.
Anlaşıldı efendim. 80-161 konuşuyor. Bu istasyondan gelen konuyla alakalı olarak taraflar arasında ufak bir tartışma mevcut. Davacı şikayetçi yok. Biz buradan normale dönüyoruz. Bu şekilde bilginiz olsun, tamam.
Merkez 80-161 takip ettim.
Ay komiserim görüyorsun nonni gider ayak bize de salça oluyordu az daha ya.
Vallahi sorma ya. İnşallah bu son konudur. Daha gelmez. Biraz rahat ederiz. Ağzımızı açsak görüyorsun işte Semih.
Merkez 80-161.
Komiserim.
80-161 merkez dinlemedi.
Süleyman Caddesi, Aysel Sokak'ta bir kades konusu var. İntikal edelim.
Hoppala.
80-161 merkez takip ettik efendim, intikal ediyoruz.
Yüzümüz gülmüyor. Garibanın yüzü gülmüyor Semih'im ya.
Komiserim garibanın yüzü gülür mü be?
Gülmüyor gülmüyor. İnşallah şu promosyona gülecek yüzümüz de. Hadi bakalım.
İnşallah bakalım. Kades ne oluyor gene ya? Komiserim yakınız Allah'tan da inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Dur bakalım ne çıkacak altından.
İnşallah ya. Buna da kazası biraz atlatsak ne mutlu bize. Arkadaşlar bu aralar sıkıntı oluyor baya. Haydi bakalım.
Komiserim silah.
80-161 merkez. Efendim bu bilinen konuyu intikal ettik.
Lan. Komiserim kaçıyor kaçıyor, araçta kaçıyor.
80-161 merkez, 80-154. Siz intikal edin bu konuyu hemen.
Komiserim sıktı kaçtı.
Merkez 80-161 anlaşıldı efendim.
Hangi sokağa kaçtı?
Dümdüz çıktılar komiserim buradan. Kırmızı bir tane Honda. Kırmızı Honda ha önümüzde önümüzde.
80-161 merkez.
Merkez 80-161 dinlemedi.
Anlaşıldı efendim, bir tane silahlı şahıs konusu aktarıyorum. Şahıs arabaya biner kaçmaya başlar. Plakasını aktarıyorum. 28 Manisa Lüleburgaz Rize 240. 28 Manisa Lüleburgaz Rize 240. Şu an Cumhuriyet Meydanı'ndan doğru kaçmaya başlar. 80-161 merkez, 80-154.
80-154 merkez, 80-161 dinlemede.
Anlaşıldı. 80-161 konuşuyor. Siz de bu bilinen konuya geçin. Size destek olun.
Komiserim bunlar deli gibi gidiyor ya. Kaç kişi bunlar? 3 kişi mi arabada ya? Silahlı mı hepsi bunun? Bir tane pompalı gördük ellerinde ama kaçarken.
Aynen aynen. Bir tanesinde pompalı vardı. İnşallah şey değil, bizim ekipler de gelir alırız şunları ya. Kazası belasız.
Ulan kaza yaptıracaklar bize ya.
Tamam, aha önünü kesti.
Abi benzine çek.
Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel oğlum gel buraya. Kaçma gel. Gel lan gel. Nereye kaçacaksın lan? Ulan seni ibine, seni ibine.
80-161 merkez.
Rahat dur lan, rahat dur.
Ya bıraksana abi.
Sus lan.
Sen beni ne hakla alıyorsun ya?
Ne hakla mı alıyorum?
Ne hakla alıyorsun ya?
Oğlum üfledin mi lan bir de ne hakla alıyorsun diyor. Elinde pompalıyla gidiyorsun, milletin evine basıyorsun. Dur ihtarına uymuyor, kaçıyorsun, trafiği birbirine kattın. Kaza yapacağız lan senin yüzünden.
Öldüreceğim onu ya. Öldüreceğim abi, seni de öldüreceğim.
Sus sus.
Sen devlette misin kardeşim? Ne yaptı? Abisi bana dedi öldüreceğim. Devletsin. Yardım et.
Ne yaptı abisi sana?
Borç kitledi. 250 bin lira borcu var bana.
Pompalıyla mı çözülüyor oğlum?
Vermiyor. İnsan gibi istedik.
Yürü. Ne oluyor bu haberciler nereden geldi? Geç. Geç araca, geç araca.
Çekmesene.
Ne çekiyorsunuz lan?
Komiserim.
Ne çekiyorsunuz? Ne çekiyorsun la?
Lan gel lan oğlum bak hem suçlusun hem güçlüsün.
Çekme.
Sen neye salça oluyorsun ya?
Nasıl konuşuyorsun oğlum sen?
Komiserim üçüncü şahsı da aldık.
ya. Allah Allah ne çekiyor ya?
Silah hangisinden
Ne yaptık? Adam mı öldürdük?
Lan kes sesini.
Arabada.
Silah.
Arabada ya silah.
Silah kimin arkadaşlar?
Arabada ya.
Devam et, devam et.
Komiserim alıyorum aracı kenara.
Sen de çek biraz geriden çek.
Al al kenara al arabayı.
Çekme demiyoruz sana.
Aldığın şahıstan silah çıktı mı Semih?
Komiserim kelepçeyi attım, üstünü aramadım da.
Arabada ya pompalı.
Arayalım da öyle bindirelim arabaya ya.
İn lan aşağı Diablo. Rahat dur, kelepçeni çözüyorum. Kaldır ellerini. Yaslan araca, yaslan.
Silah kime ait?
Başka var mı delici kesici bir şey üstünde?
Bize ait.
Oğlum hepinize mi ait silah? Bir kişiye ait değil mi?
Yok, babama ait.
Ruhsatı kime ait? Senin mi silah?
Babamın.
Niye sıkıp da kaçıyorsun polisten?
Borcu var 250 bin lira bana.
Anla niye kaçıyorsun?
Geldiniz arkamdan kovaladınız diye kaçıyorum.
Mantıklı, helal olsun Ahmet birader.
Sus sus, tamam attık bunu kelepçesini. Komiserim bakayım mı araca?
Unutma Ebu Bakir.
Aracı da bir inceleyelim.
Devlet her zaman 18 yaşındadır.
Komiserim silah burada.
Tamam, silahı bizim arabaya alalım. Bunlara da bir işlem yapalım. Genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulmasından.
Gençler bir açılın, bir açılın, açılın, açıl.
Kardeşim, sen de kamerayı kapat artık. Tamam, kamerayı kapat, görüntünü aldın, tamam görüntünü aldın, kamerayı kapat artık.
Ya kardeş çekmesene ya.
Şöyle. Adam hasta et.
Güzel kardeşim.
Her yere reklam etti, bizi afişe yaptı ya.
Tamam, iki şahsı alalım bizim araca.
Tamam,
Murat siz de alın bir şahsı.
Tamam kardeşim, çekimi sonlandır. Bitti olay, hadi. Evine hadi git evine yat sen de.
Komiserim, Oğlum laftan anlamayın, gir lan araca.
Oğlum lan çekme ananı.
Geç yürü.
Dobloya geç, dobloya.
Komiserim şahısların aracı, trafik ekipleri mi çağıracağız?
Aynen, trafik gelsin aracı alsın ya. Bunu da otoparka çeksin. Biz de merkeze geçelim de.
80-161 merkez.
Merkez 80-161 dinlemede.
Efendim bu silahlı şahısları etkisiz hale getirdik. Karakola sevk edeceğiz. Bölgeye bir trafik ekibi talebimiz vardı efendim.
Anlaşıldı. Olay yerine trafik birimlerini yönlendiriyorum, tamam.
Komiserim biz karakola geçiyoruz.
Aynen Murat, siz geçin, biz de geliyoruz.
Tamamdır komiserim.
Tamam, ekipler geliyor, biz de geçeceğiz zaten ya.
Hadi gidelim Semih.
Burger da King'ti bizi görene kadar.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Ya. Sus Allah'ını seversen ya. Bizi de uğraştırdın durduk yere.
Edemeyeceğiz dayı.
Merkez 55-42. Olay yerine intikal sağ olun, tamam.
Semih savcıyı arayalım da bunlar hakkında bir işlem başlatalım.
Tamamdır komiserim.
Ya alıyorsunuz git, adam bana borcu var diyorum. Adam almıyorsunuz, ben alıyorsunuz arkadaş.
Lan oğlum borcun varsa gidersin davanı açarsın, pompalı tüfekle ne gidiyorsun adamın evine?
Adama ben senetli param verdim, nereden bileceğim?
Elden mi verdin oğlum paranı?
Elden verdim.
Tamam, kendi adaletini kendin mi sağlayacaksın?
O da senin...
Gitseydin polise, şikayetçi olsaydın.
Ne diyor polis, geldim 50 kere. Elden vermeseydin kardeşim diyor, belge alsaydın diyor.
Ne oldu şimdi, daha mı iyi oldu? Sicilini işleyecek.
İşlesin, bir öldüreceğim onu. Çıkınca öldüreceğim.
Akşam akşam başlama be kardeşim be.
Ben sıktım, adamları niye alıyorsun?
Yardım ve yataklıktan gir içeri, gir içeri, hadi gir.
Ben yatak mı olmuşum?
Gel gel, yatak yapacağım seni birazdan, geç.
Bak tehdit ediyor bize.
Elinde de viski şişesi. Oğlum niye dolaştırıyorsun şunu? Oo yok komiserim. Verdik elemanları da. Ne diyorsunuz, çıkar mı sence?
Ya savcının vereceği biraz talimata bağlı ya.
İnşallah güzel bir işlem yapar. Adamlar da iyice labali labali konuşuyor, gördün mü ya?
Manyak kafayı yemiş ya.
Yok öldüreceğim falan filan.
He. Çıkacağım diyor, buradan gene vuracağım diyor onu bilmem ne.
İyice Texas'a döndü. İyice Texas'a döndü ya. Bizim bile can güvenliğimiz kalmadı görüyorsun ya.
Hiç sorma komiserim ya. Bir şeyler atıştıralım mı komiserim ya? Bunlar ne yapıyor lan motorcu çetesi?
Merkez 80 161.
Hayda.
Aç kaldık.
80 161 merkez. Dinliyorum.
Gümüş Caddesi, Dere Sokak. Bir tane araç. Yüksek sesle müzik dinleyerek çevreye rahatsızlık veriyorlarmış. Olay yerine intikal sağlayayım. Tamam.
Verdiği konuya bak senin.
80 161 merkez takip ettik, geçiyoruz, tamam.
Araç mı? Komiserim araca niye biz bakıyoruz? Trafiği yönlendirseler ya.
Vallahi ne bileyim ya. Normalde yani ne yapacaksak yüksek sesli müziği.
Allah Allah.
Çocuklar eğer şey yaparsa bize karşı bir ceza yazar geçeriz.
Ya bina sahipleriyle uğraştığımız yetmiyor, bir de araçlar mı çıktı şimdi başımıza?
Vallahi hiç sorma. Kabahatlerden yazarız her duruma göre. Tamam. Bir karnımızı doyuramadık Semih'im ya. Ne kadar yoğun gece geçti.
Vallahi komiserim ya. Tam dedim bir köfte möfte bir şey atalım şu köşede diyecektim ya.
Neyse bu konudan sonra geçeriz. Ama senden bu sefer.
Tamam komiserim ya. Nakit avansa şey yaparız, eksiye düşeriz, sıkıntı yok ya.
Böyle diyorsun sonra vicdan yaptırıyorsun bana ya.
Yok yok komiserim, tamam benden. Nerede dedi bunlar?
Telsizden çok anlaşılmıyor ki. Gülhane mi dedi, Gül Caddesi mi bir şey söyledi.
Cadde olarak burayı belirttiler de sokak ismi. Acaba diğer bağlantı tarafında mıydı bunlar ya?
Önemli bir konu değil zaten ya. Biraz daha gitsek de olur.
Ha, şu sağda bir gençler var. Bunlar mı? Ne oluyor lan burada? Toplantı mı yapıyorsunuz ya?
Oo, ortama bak sen.
Kapat oğlum şunu, kapat kapat.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam memurum.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada böyle ya?
Komiserim ne yapalım öyle yani, hafta sonu bir iznimiz var,
Ne yapalım ya? Aktık işte caddeye dedik öyle bir çıkalım, sohbet muhabbet çay kahve.
Gençler hakkınızda ihbar var. Çok yüksek Vatandaş
Ne ihbar ya?
Pardon.
rahatsız oluyormuş.
Susalım.
Yani biraz sessiz sedasız şekilde halledelim bu işi de. Eğlenceniz yarıda kalmasın.
Valla komiserim mekanları bangır bangır şarkı açıyor, onlara laf yok.
Ya şimdi kardeşim ceza yazmak istemiyorum.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Kolay gelsin komiserim.
Eyvallah sağ olun, size de kolay gelsin.
Bir arkadaşlara bir GBT yapalım hemen.
Aleykümselam.
Tabii.
Ya arkadaşların kimliklerine bakabilir miyiz?
Verelim hemen alayım arabayı.
Verelim.
Ya oğlum siz bak dua edin, biz buraya trafik gelmedi, yoksa bağlar sizi burada. Siz ne yapıyorsunuz caddeye?
Böyle buyur abi.
Toplaşmışsınız böyle.
Kardeşim sen ne ver?
Abi öyle de haftada bir zaten.
iznimiz var Ya.
Tamam da oğlum burada olacak iş değil. Hayır burada olacak iş değil bu. Gidin sanayi taraflarında orada takılın yani.
Abi orada da güvenlikler kovuyor. Sahile iniyoruz, orada da rahatsız oluyor.
Abi
Buraya geliyoruz, burada da rahatsız oluyor. Biz nerede eğleneceğiz böyle toplanıp komiser?
oğlum, OSB'nin orada bir sürü boş yer var. O gidin orada kimse bir şey demez.
Tamam da fabrikanın güvenlikleri geliyor orada laf yapıyorlar. Onlara da bir şey diyemiyoruz, emekçi adam.
Al kimliğini.
Burada kafeler, barlar bangır bangır şarkı açıyor sabaha kadar.
Sen de al kimliğini kardeşim.
Adamlar onu şikayet etmiyor da biz burada oturuyoruz iki kelam bir şey dinliyoruz. Onu mu şikayet ediyorlar?
Kardeşim bak saat 10'dan sonra yüksek sesli müzik yasak. Kanunen bu belirtilmiş zaten. Biz buraya sizi güzelce Sizi buraya güzelce uyarmaya geldik.
Açıyorlar abi.
Sen bize böyle böyle konuşuyorsun sonra.
Hayır böyle böyle değil abi yani söylüyorum yani. Siz de haklısınız, onlar da haklı da yani. Mekanlar da açıyor, anladın mı? Onlar da olup da bizde olmayan da ben onu anlamadım.
İşlem yapmak istemiyoruz. Tamam deyin geçin siz de.
Tamam abi. Eyvallah sağ olasın.
Var mı arkadaşların olumsuz?
Bizde bir sıkıntı yok ya bizde.
Oğlum Camlarınız da zindan filmi.
Abi o arabaların içinde film dönüyor ya.
Ayıcık güzelmiş.
Nerede bu arabanın plakası?
Onun ön plaka düşmüş galiba, düşmüş mü ya? Ama Doğan! Plaka düşmüş Doğan.
Mıknatıslı yaptık, arkaya düşmüş olabilir ya.
Niye yapıyorsunuz oğlum?
Tampona zarar
Delmeyeyim diye ya. Aba düşmüş la Doğan.
O zaman mıknatıs da düşmüştür. Tamponu sök de bakak.
Ulan hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Halen gelip burada millete laf atıyorsunuz. Bağlattıracaksınız kendinizi. Hadi dağıtın lan burayı.
Yapma.
Dağıtın burayı hadi.
Ya.
Arkadaşlar Var mı kimliklerinde bir sıkıntı?
gidiyoruz.
Temiz temiz.
Tamam dağıtın burayı hadi.
Tamam tamam komiserim.
Hey hadi gidelim ya.
Hadi atak beyler hadi hadi.
Amirim bizim devriye bitti de siz karakola mı geçiyordunuz?
Ha ya biz de
Bak bak.
Neyse gelin arkadaşları bir bırakalım seni ya.
Oo vallahi on numara olur.
İyi olur.
Hadi bismillah.
Bismillah.
Komiserim ben sizin kucağımdan mı gelsem acaba?
Semih şu Leon üzerindeki ayıcı bizim ekip otuna mı taksaydık ya?
Alsaydı komiserim.
Vallahi güzel oturtmuş onu öyle ya. Size nasıl gidiyor arkadaşlar? Soğukta valla devreye atıyorsunuz böyle.
Allah zor oluyor ya komiserim.
Vallahi komiserim bir kayfa alıyoruz iyi geliyor ya. Yardımcı oluyor yani.
Allah yardımcınız olsun valla bu soğukta.
Amin cümlemiz.
Vallahi siz de olmasaydınız yürüyecektik karakola kadar.
Ya oğlum yok mu arabanız? Atın kendi aranızda para. Dolaşın.
Vallahi Yok ki komiserim.
araçta.
Allah bu araçta kimler kimler taşınıyor? Sizler mi taşımayacaksınız ya? Başımızın yeriniz var.
Eyvallah eyvallah.
Allah razı olsun komiserim.
Vallahi komiserim bizi müsait bir yerde sirkelerseniz çok iyi olur vallahi.
Sizi nerede sirkeleyeyim burada?
Vallahi bu kenarda sirkeleyebilirsiniz bizi komiserim. Eyvallah.
Eyvallah şefim, Allah'a emanetsiniz, kolay gelsin.
Allah'a
Hadi siz de eyvallah.
Oğlum senin
Bunlara da yazık günah ya. Bir araç verseler iyi olacak aslında da.
Allah çocuklar işte araba olanlar kendi aralarında toplayıp para mara bir şeyler ayarlıyorlar. Şekilde idare ediyorlar da.
Ya Semih çok soğuk hava ya. İyi katlanıyor o kadar söyleyeyim yani.
Komiserim sabaha karşı bir de ayaz oluyor, daha beter oluyor ya.
Sonra ben duramıyorum yani böyle arabanın içinde. Var gelmezse bir 10-15 dakikaya arabanın içinde biraz kestiririz sen.
Komiserim valla ben şu an seyyar arıyorum açıkta. Şeyler bulursak atıştıralım diye de. Adamlar da kalmamış ki bu saatte.
Açlığı da düşünmüyorum ya, uykum geldi çok kötü valla.
Komiserim kapatayım çakarları, yekten şöyle ince ince gidelim. Siz istiyorsanız yatırın koltuğu biraz, bakın istirahatinize ya. Geçelim şöyle köşe başına bir yere.
5 dakika bir bekleyeyim de bakalım duruma göre bir kestiririm ya ben.
Telsize karşı duyarlı olursun.
Tamamdır komiserim. Ne yapalım komiserim, şu tünel girişi bekleyelim ya burada birazcık.
Sahi aynen ya. Biraz burada bir bekleme yapalım. En azından biz de görüntü vermiş oluruz.
Bir sigara içeyim var ya.
Sen işte, ben inemeyeceğim arabadan, çok soğuk. Buz.
Bokum dondu soğuktan komiserim.
Uyuyorum ben yavaştan.
Tamam komiserim.
Bakarsın telsize duruma göre.
Olur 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 olur, sıkıntı yok komiserim. At at. İçilmiyor bile.
Kapat kapat. Buz geldi.
Bir Instagram'a bakayım bari.
Merkez 80 161.
Lan.
Uyutmuyorlar yemin ederim ya.
Instagram'a bakacak.
80-161 merkez dinlemede.
Selimköy mevkinde bulunan Ege Oteli'nde bir araması olan şahıs mevcut.
Hayda. Bu saatte ne yapıyorsa.
Bu saatte ne yaptım be gülüm be, otele girecek saat mi olur ya?
80-161 merkez takip ettik.
Yakınız üst sokakta da.
Bu saatte otele giden adam ne yapar? Bu iş yapar. Zaten bunun işlemleri bize mesai tamamlatır. Alalım da götürelim bari şeye.
Ha, komiserim bunu veririz, takılırız karakolda artık ya.
Sana gün aydınlanıyor resmen ya. Bugün mesai de bittiydik.
Bu ne olmuş, kaza mı olmuş ya?
Gidelim de alalım şunu bari.
Bunlar ne lan böyle, çalıntı mı ya? Ne kırmızı kırmızı böyle, nereye pavyon?
Oraya mı gidiliyor? Salak mısınız lan size?
Pavyona mı geldik ya? Kim buranın şeyi?
Bir şey dedim mi ben size?
İlgilisi? İlgili bile yok ki komiserim burada ya.
Kapat telefonu ya. Aptal aptal iş yapıyorsunuz ya.
Daire bilgisi aktardı mı? İşte bir bakalım.
Daire bilgisi aktarmadılar ya komiserim.
Ses nereden geliyorsa tıklarız kapıyı.
Oraya yaz. Polisleri oyalasana tombul.
GBT yaparız.
Bunları oyalasana tombul.
Gençler hayırlı geceler.
Gençler, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar memurum, buyurun.
İyi akşamlar.
Kimlik alabilir miyiz?
Bir kimlikleri alalım
Bir rutin GBT.
Tabii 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 da.
arkadaşlar.
Verelim abi, ayıpsın.
Buyurun buyurun.
Yeni mi geldiniz siz?
Ben buradayım, ben hep buradayım.
Görevli sen misin?
He, görevliyim ben, evet.
Bu yeni bir giriş yapan bir arkadaş var. Siz misiniz beyefendi yeni giriş yapan arkadaş?
Ha, bu arkadaş daha bu dün geldi.
Yo ben yalan konuşma ya kardeşim. Ben uzun zamandır buradayım ya.
Bir kimliğini alayım.
Ha.
Vereyim. La buyurun.
Semih çalışanla bir GBT'sini yapalım.
Senden de bir kimlik alalım.
Dün gelmedi mi?
Gel sen gel gel gel.
Ahmet abi.
Senin de kimliğini aldık gel.
Ahmet abi çöplere bak, hep kapının önüne döküyorsun ha.
Eşref sen misin?
Benim abi, benim. Benim komiserim.
Tamam, temiz. Al kimliğini.
Oğlum kapıya dök. Komiserim buyur alayım.
Hemen kalkacaktım be.
Oğlum bak kapıya döküyorsun o çöpleri var ya.
Sarp.
Evet komiserim.
Tamam kardeş.
Aramam var oğlum.
Ne aranması abi ya?
Aranma mı var?
Hırsızlıktan aranman.
Yanlıştır abi o.
Hırsızlıktan dolayı aramam var.
Hırsızlıktan aranman çık.
Ne hırsız abi, benim arabam burada ya.
Tamam gel bir karakola kadar geçelim, işlemlerine bakalım.
Aranma mı var lan senin? Sarp.
Bakalım abi.
Ne oldu hayırdır?
Gel sana zor çıkartma, işimiz hemen sürsün.
Allah Allah.
Tamam bir şey yapmayacağım ya abi, cüzdanımı alayım mı arabadan?
Al al.
Al al cüzdanı, telefon ne alıyorsan al.
Alayım alayım.
Al.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam komutan.
Nasılsınız memur?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ne olsun, ben de göreve gidecektim arkadaşlar, ben alacak şimdi, onları bekliyorum ya.
Hayırlı görevler.
Komutanım hayırlı geceler.
Oğlum Eşref seni siktim Eşref.
Sağ olun, size de. Ne oldu, bu araması mı varmış bunun?
Gençler.
Ne diyorsun lan sen?
Araması çıktı ya.
Oğlum ben diyor ha.
Allah Allah. Ama polisle zor iş çıkartmasana.
Tamam tamam. Sıkıntı yok, halledeceğiz biz.
Ha tamam tamam. Ben de yola doğru çıkayım da alsınlar beni şuradan. Ha kolay gelsin, iyi mesailer.
Hadi hayırlı görevler. Eyvallah, sağ olasın. Gel gel. Geç. Geç araca.
Gözüm dalmış abi. Abi benim hırsızlıkla işim.
Lan!
Cengiz bu Sarp var ya.
Lan iyi niyetten kelepçe atmıyoruz.
Hep böyle oluyor zaten. Güzel güzel konuştum.
Geri zekalı. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın?
Şimdi bir işlem daha iyi Semih. Tepe lambasını kapat da öyle alalım ya.
Aha bak orada kenardan bakıyor.
Orada. Bir akıllı o ya. Koş.
Gel buraya gel. Gel buraya geri zekalı. Gel.
Abi tamam.
Gel lan buraya.
Tamam abi tamam, vurma vurma abi.
Oğlum kelepçe Atmıyoruz.
abi, vurma abi.
Niye iyi niyetimizi suistimal ediyorsun lan?
Abi tamam abi.
Sana güzel güzel kelepçe attırmadım.
Kalk ayağa.
Niye kaçıyorsun ki?
Yürü.
Neyse abi şansımı denedim. Yine girecektim ha öyle ha böyle. Türlü girecektim ben.
Dayı ne yapıyor? Dayı hayırdır ya?
Çok içmiş bu ya. Bu var, bu uyuşturucu içmiş bu var ya memurum.
Semih şunu arabaya bindireyim de şu dayıya da bakalım bir sen bırak gel.
Geç lan arabaya.
Tamam abi tamam.
Semih şu tableti getir de dayıya bir GBT yapak.
Hayırın kimlik.
Gel gel dayı bu tarafa doğru gel.
Gel sen gel aşağı doğru gel.
Kimlikle mi geleyim?
Gel sen gel gel.
Dayı söyle TC'ni.
TC yeğenim ben unutan bu bakar ya.
Kimliğini al da öyle bak ya.
Amcam ah.
Beni de götüreceksiniz yengen kovdu evden. Kovdu yenge.
Komiserim temiz bir şey yok ya.
İyi dayı eve git eve. Dışarısı buz gibi, ne yapıyorsun dışarıda?
Yengen.
Yan taraf otel amca.
Kovdu evden.
Geç yan taraf otel amca.
Öyle çöp kağıt toplayın ama ben ya. Kimliği de alacaksınız mı?
Yok, yok, sende kalacak.
Tamam o senin o.
Ha ben de tamam benim kimlik de bu aynen.
Hadi hayırlı geceler olsun dayı.
Hayırlı geceler komiserim yeğenim.
Hadi hayırlı geceler.
Evet.
80 161 merkez.
Merkez 80 161 dinlemede.
Efendim 80 161 konuşuyor. Bu aranan şahıs konusu gereği. Hastane akabinde polis merkezine geçiyoruz. Bilginiz olsun.
Ulan ayaküstü bir de kaçmaya çalışıyor ne?
Her türlü yatacağım ya ben biliyorum.
Yatmayacaktın ama artık yatacağım muhtemelen.
En azından şansımı denedim abi.
Hadi bakalım. Semih gir kolun da kaçmasın bir de.
Bir kelepçe var kaçamam ki.
Sen onu da çözersin oğlum.
Çözeriz abi. Ege var ikinci el satılık. Lazım mı?
Lan sus, zevzeklik yapma yürü.
Ama abi neye bu kızdın ki öyle?
Evet arkadaşlar, bu bölümü de böyle sonlandıralım. Yine her zaman olduğu gibi ortaya karışık doğaçlama bir senaryolar çıkartmaya çalıştık. Heh, geldi gene salça ekibi.
Abi beni saldılar, hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Like, yorum atmayı unutmayın.
Hadi eyvallah Semih. Madem videoyu bitiriyorum.
Heh, tamam, kelepçeyi de yedik abi.
Arkadaşlar gecenin bu saatinde çekiyoruz bu arada, çok yorulduk.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın,
<laughs> Bütün ekip arkadaşlarımın eline koluna sağlık.
Abi bir şey diyebilir miyim?
He.
Sevgilime selam yollamak istiyorum.
Ben oyun oynuyoruz da biz şu aracın fotoğrafını çekebilir miyim?
İstanbul'dan sevgiler.
Ne oyun oynuyorsun lan?
GTA oynuyoruz da onun Araç yapıyoruz da biz bu aracın fotoğrafını.
Mod mu yapıyorsunuz GTA'ya?
Ha, göster bakayım. Göster bakayım.
Tabii bak.
Hani göster bakayım.
Bak. Bak.
Vay.
Ya.
<laughs>
YouTube'da video da çekiyoruz biz.
Al al aç bakayım izle.
Neyse burada
Semih Biçer, Semih Biçer.
Söyle söyle.
Ha şöyle arkama geçin amirim.
ortalık 56. O zaman sıradaki videoda görüşmek
Sağ olun.
Bildirimleri de aç.
üzere.
As oradan zile bas
Hoşçakalın.
O ne lan?
zile.